Baylar burada yangın tüpü var, o beni korkutuyor. Atamıyor mu onu?
Tabaklara ulaşamıyoruz ki amık.
<laughs> Ok.
Ben de bir tane hallettim de.
Biz çok iyiyiz lan bu oyunda.
Şeyi yapmalıyız yani, olmaz mı?
Biz daha eğitimi yapamadık.
Eğitim miydi bu? Nasıl ya?
Ne diyor oğlum, çevir.
Ya biz sizi burada koruruk diyor işte.
Var.
Ama siz de bir boklar yapıp öğrenmelisiniz. Yeni tarifler öğrenin. Onion çok severler. Onionlar aşkına diyor. Bunları hadi bitirelim. Onları besleyecek işte ki hayatta kalalım.
Hareket edebiliyoruz lan baylar baylar.
Aa. <laughs> Ay.
What are you waiting for? Aa gitme. <laughs> Baylar.
Go go go. Let's.
Kes sesini. Aa geri zekalı herif. Kes sesini.
Baylar altı yüz puan yapmamız lazım.
Sushi yapacağız.
Aa hayır, balığı keseceğiz. Sonra balığı galiba tencere... Ne yapacağız?
Bak balığı bak balığı
Hayır,
dur, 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 bak.
keseceğiz. Pilav pişireceğiz.
Bak, bak.
Balıkla birleştireceğiz.
Birleştireceğiz.
Pilav piş kaynatıyoruz.
Yosun koyacağız.
Balığı kesiyoruz. Sonra yosuna sarıyoruz.
Ben pilav koyacağım. Ben pilav koyacağım.
Aa
Ve bunlar ne zaman alıyoruz? Ha bunların süresi varmış ha baylar. Haberiniz olsun. Bunu da koyayım. Şunu alsın biriniz.
Oğlum şu yosunda sarın hepsini de. Pirinç.
Balık lazım bana.
E, koy oraya.
Koy.
Ben koy oraya.
Abi koy şunu da abi. Abi çık.
Al.
Götür götür götür.
Nereden vereceğim? Buraya verdim.
Koy bunu, koy bunu. Şey pilav getir. Kırmızı. Pilav sağa pilav koy sağa.
Pilav mı ben amına koydum pilavı.
Vallahi koyayım bu ya.
Yok sar ya suna sar.
Nereden veriyoruz? Nereden veriyoruz?
Ver ya.
Oha,
<laughs> Ben bulamadım amına.
Baylar, pilav koyuyorum.
Abi anlamadım şey. Mıç ya. Balıktan gezer amına koyayım ya.
Baylar burada yangın tüpü var, o beni korkutuyor.
Evet bu arada pilavların yanma süresi var haber. O bir ünlem çıkıyor falan filan üstünde ama.
Getirdim balık.
Tabak koysanız bana.
Tabak niye yerde lan?
<laughs> Ben yerde tabağa bir şey koydum.
Tabak isterim ha. Tabak nerede var?
Yukarıda, en yukarıda.
Şeyin kasanın yanında şurada.
Kasa nerede amına koyayım?
Lan sipariş ver.
Amına kodumun müşterisi.
Lan müşteriler.
Baylar biri şunu alabilir mi? Bak yandı.
Aa!
Yanıyor da az daha.
Son saniye aldım böyle rahat.
Baylar en kötü böyle fış.
Tabak koy, tabak koy.
Baylar çok hızlı çalıştık. bin iki yüz on altı altın kazandık.
Sen kes sesini.
Gel
Bütün pilavları ben hazırladım.
La la kuma la la kuma la cabeza.
Eee peki bir yerde sıfır yıldız
Oha bu ne?
Aa bu ne?
Eee.
Ayrıyız galiba.
Baylar silahları ebesinin
Balığın farklı türleri var.
Allah'ım!
amından alıyor.
Tamam bas bas.
Beni mıçla atma ya Rabbim.
<laughs> Space'de abanıyor.
Benim anlamadığım şey tencereler niye besin içinde?
Da yosunlar buradan alınıyormuş dur.
Ya.
Oğlum balık koyun şunun içine.
Neyin?
Balık istemiyor oğlum, o hıyar istiyor.
Bunun.
Hıyar istiyor!
<laughs> Hayır ya.
Ya çığlık atarım hıyar ister diye baylar ya.
Alaka. <laughs>
Ya ilk hayatımda hiç ilk defa hıyar ister diye çığlık attım ya.
Mış tabaklar nerede? Tabağı yıkasana. Amin dedi.
Oğlum yıkıyorum bak.
Ben salak.
Nerede yıkanıyor? Heh.
Öyle C T R L'ye basıyorsun orada.
Aa çok iyi lan. <laughs> Animasyona bak.
Eee yıkaması eğlenceli onun.
<laughs>
Pilav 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 pilav. Amına koyayım.
Al.
Aa çöp attım.
<laughs>
<laughs>
Hıyar ister.
Al ikisinde de.
Ay bu
Adamı yer isterim diyor ya.
<laughs>
Oğlum biz nasıl üç çekiyoruz la full?
Baylar çok iyiyiz ha. Ben varım.
çünkü daha basit vallahi.
<laughs>
Maymuni.
<laughs>
Nasıl? Aşağıdakini
Yallah şöf. Bura mı?
Lan.
Yallah.
<laughs>
lan amına
A a amına.
Lan oradan soldan git.
koyayım.
Oh.
Lan oğlum ya yapma şöyle. <laughs>
<laughs> Yallah. Bu ne? Ne oluyor oğlum?
Aa tam parkur yaptın lan kendi. Lan öbür taraftan gideceksin aptal.
Ben buradan git.
Ya azıcık beyin ya.
Yallah şoför yallah. Onun arabası var. Güzel güzel. Bastı mı
Oğlum
<laughs>
gaza?
ağaçlar ağaçlar.
Gider mi gider?
Ve biz bunu yapamayız
Kimleyim ben?
Yo ben
ha.
Tamam biz birlikte.
pişiriyorum ananı yiyeyim.
Bu ne?
Alın size buğday.
Eti yere kırdım.
Ya mıç bak bir o beni blokluyorsa. Al et et al. Amına koyayım balık var bak.
Un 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 un
Buğday
Al.
un. Ha istemiyormuşum lan.
Al.
E, kase ver maymun.
Oğlum bu ka be bedavaya mı alacağım bunu? Aa, bunu böyle mi vereceğim? Al.
Ver ver.
Yo.
Mal mısın?
A <laughs> Al tabak.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Bulaşıkları onlar yıkayacak.
Balık balık.
Ben o tarafa geçemiyorum.
Balık.
Ah biz bulaşık mı yıkayacağız? Tabak yok amına koyayım.
Kirli tabaklar burada baylar alın.
Ananı sikeyim ya.
<laughs>
Bunları keselim diye mi böyle?
Nasıl yıkayacağım?
C T R L. Heh.
Oh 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 oh
Baylar bu elimde bir şey var ama bunu koyamıyorum buraya.
Mıç o çünkü sipariş edildi.
oh oh.
Direkt yo. Şey yap. Kenara koy bir.
O da marine olmadı.
Lan elinde doluyor.
Marine olmadı o da.
Ha bekleyecek öyle.
Kase istiyoruz baylar, onları pişirmelisiniz.
Kaz.
Pişirsenize!
Harbi pişirin ya.
<laughs>
Amına koydum.
<laughs> Alın size kase.
Pişirmeyi tutturamıyor geri zekalı.
Al amına koduklarım alın.
<laughs> Maymun aptal maymun.
İyi.
Alın bize balık.
<laughs>
Oğlum sıfır yıldız bile alamadık lan.
Ne? <laughs> Aa, yangın tüpünü kesiyorum.
Alın.
<laughs> Lan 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 lan.
Arda balık kes, Arda balık kes, Arda balık.
Ömer hazır o.
Arda balık, Arda balık.
Eee,
Ya dur
Oğlum şu
oğlum.
siktir et bu balık vereyim.
o sushi ya.
Ya aptal otistik!
<laughs>
Ya bu gerizekalılardan olmaz.
Baylar beni tuttu.
Ben
Balık balık balık
Yıka
bir baba
lazım, balık lazım.
yıka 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 yıka.
veremem.
Baba köpük var sabunla yıka.
<laughs> Bütün şarkısı bile bana bırak kodum.
Di.
Anasını sikeyim böyle. Aa araba süreceğim.
Öyle deşin amına koyayım ben ya.
Aha uzaklara süreceğim. Tamam ben bulacağım yolu bari.
Önce o sarı şeyi açman lazım. Arda. Arda.
<laughs> Ya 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 ya.
<laughs>
Kal bu çocuk harbiden ya.
Bu ne? Buradan bir yere gidiliyor. Bu ne?
Yeni açılacak yer işte.
Açılmadı. Şimdi açacağız.
Aa. Al al makarnayı al.
Alın.
Magarina.
<laughs> Anasını. Ey makarna makarna.
<laughs>
<laughs> Ama rüzgarı seni nasıl sikeceğim Esme? Yolla onu.
Rüzgarı kaldırmayan da ne bileyim.
Makarna koymak koy koy. Ya Rüzgar sokturdu. Adam tabağı buraya koydu ya.
Domates gel.
Oğlum hepsi rüzgar yüzünden.
Ya.
Baylar. <laughs>
Ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Yemek.
Ha salata en iyi olduğum konu.
Alın.
Ya hıyarı çekmediler amık.
Ne?
O ne lan? Üf üf.
Ben niye aşağıdayım?
<laughs>
O niye yanıyor? Yangın tüpümüz bile yok.
Nerede? Yangın tüpü tüp yok. Ben atlıyorum ya, beni bırakın. Aç getir. Ya hıyarı kim koydu şuraya? Çık şu hıyarı. Aa attım.
O marul aldı. Ee geçemiyoruz ki, body block yiyoruz.
<laughs> Marulumu attım. Ya Mıç ben senin de işini yapayım amına koyayım gel.
Ne çekilin?
Aa gözlerim.
Ne oluyor oğlum?
Oo. <laughs> Ya Mıç sen bak koyuyorsun oraya.
Ya! <laughs> Çok blok yerim.
Ne? Aa, rüzgarlar.
Aa, tabak koyun tabak.
Rüzgar çıktı, bulaşığı bile yıkayamadım. Lan amık ateşi.
Oğlum yeter bırak beni yürüyeyim amık.
<laughs>
Onu, onu verme onu verme.
<laughs>
Önce domatesi verek. Onun süresi daha az.
Alın size ekmek.
Marul kes marul kes. Lan hıyar niye koydun? Hıyar istemiyor.
Olsun.
Bana.
Amına koyayım sal beni.
Çekilin. Amına koyayım çekilin.
<laughs> Ya ne oluyor?
Marulu koy ona.
Çık. Çık amına koyayım.
Marul koy buna. Ne oluyor?
Ah!
Ne oluyor?
Balonumuz patladı baylar.
Aa.
Onun değil.
Ananızı yiyeyim.
Devam baylar.
Hala satış derdindeyiz amık.
Müşteri her şeyden önce. <laughs>
<laughs>
Lan neyin bloğunu yiyorum?
Sushi mi? Ne sushisi?
Abi bak bak buradan geliyor bir şeyler.
Aa.
Adam domates atıyor
Balık falan pişireceğiz
<laughs>
ya.
baylar.
Baylar balık var. Ya ne iş?
Mış gibi adamım ben amına koyayım.
Lan oğlum <laughs>
Ya hıyarı niye atıyorsun?
Aa, o adam.
Sikeceğim maymun seni.
İyi.
Koy onu bir yere.
İyi.
Hayır.
<laughs> Ok diye.
Lan bu ne? <laughs>
<laughs> Koy da şeyini koyam.
<laughs>
<laughs>
Baylar tamam.
Ne iş?
Aldık aldık.
Üç yıldız yaptık baylar.
Nasıl yaptık abi?
Beyze git.
Uuu. Uç.
Bizi çağırıyor göt.
<laughs>
<laughs> Abi soğan bizi çağırıyor.
Amına.
<laughs> Amık soğanı bizi çağır.
Merhaba.
Selamlar başım, merhaba, ne haber? Nasılsın?
Ver my weapon.
Ya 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 niye konuşturuyoruz bu adamı değil daha
Ne diyor?
Sadece yeni başladık diyor. Daha çok fazla öğreneceğiniz var diyor.
Nasıl ya? No no no.
Ne biz biz biz
Bu kadar yeter bence hocam.
Yeni şeyler varmış diyor.
salatadan başka bir şey.
Don't worry me me.
Şu an gidiyoruz işte. Kaybedecek zaman yok. Gelin amına koduklarım.
<laughs> Direkt alıp gidiyor ya.
Ya niye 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 işte?
<laughs>
Atın.
At at.
Al.
Gönder.
<laughs> Ya.
<laughs> Tut.
Gönder. Bana da.
Al. Al. Tavuk mavuk at.
Dur donunu
Kentucky yapıyoruz.
Al.
vereceğim.
Gör. Ha ben
Al.
Lan.
Pişiyorlar, ne yapacaksın? Lan lan lan.
Ahmet al onu ne olur al.
Aa. Hah. Patates isteyen var mı? Var var. Var. Bu ne oğlum, patates atıyorlar bize.
Durun amına Ahmet pişti.
Tabağa koy, tabağa koy.
Bu işi biz ne kadar rahatız lan böyle.
Amına koyayım sana.
<laughs>
alın baylar bak tabağın içine koydum direkt.
Ve sakin olun, sakin olun.
Çıktı bu. Amına
Lan yanıyor yanıyor. Oğlum tabağa koymayacağım mı?
Lan olmaz.
Atamıyor mu onu biz?
Ha.
Tabaklara ulaşamıyoruz ki amık.
Ve adam mum bile tuttu.
Lan dışarı.
Aa, bir tane düştü.
<laughs>
Baylar atın. Bir şey bize bir şeyler atın.
Lan bize emek attı.
Sizi sikerim baylar, dur ya.
Amına koyayım, tabak yok.
Var <laughs>
Hayır. <laughs>
Allah'tan yıkama yok yalnız ha.
Hayır.
Sen nasıl bir şizofrensin ya?
Patates atıyor.
Ne nereye atıyorsun?
Ama bunlar pişmediği için yapılmıyormuş.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben patates attım Arda.
O elime attı lan tam.
<laughs> Aa lan dışarı.
<laughs> Oğlum biz bu voleybol. Batu gel, Batu gel. Geç karşıya. At.
Niye atamıyorum?
Elime al, elime at bir tane. Yeter baylar, bunu doğrayayım gönderiyorum hemen. He tam üzerime atınca havada
Aa.
Tavuk yok. Tavuk nerede?
tuttu.
Tavuklar nerede oğlum? Tavukları çaldılar.
<laughs> Burada oğlum tabak var.
Baylar bize birkaç tavuk atın da doğrayalım.
<laughs>
<laughs> Tavukları
Gönder bacım bana da bana
Aa.
çaldılar.
da.
<laughs>
Ya nereye attın?
Çekil çekil.
U, i, i, a, i, u, i, i, a, i.
Arda ben çok garip oldum.
Bu iş ne kadar rahatsız lan biz.
Ay.
He bizde bir şey yok. Bütün hepsi onda.
Sizin ben amınıza koyayım.
<laughs>
Baylar gold yetmeyecek. Biraz seri <laughs> olur musunuz?
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Eee bir tanesini havada kaptım bu arada.
Hayır bizim maç
Adamlar bize patatese tavuk atıyor ya. Elime nasıl verdin onu? O pisim.
Pişmişini yapın.
<laughs> Hazır patatesimizi abi.
<laughs> Patates koy patates. Lan nereye koydun?
Tavuk gönder. Baylar tavuk gönderin.
Al bunu geri göster.
Bize bir tavuk.
Baylar üç yüz elli gold hadi.
Bana şöyle işinden bir tut gönder.
dört yüz elli yapalım minimumda.
Tavuk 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 tavuk. Lan oğlum niye patates?
Sana girsin amık patatesi.
At önüme. Al.
<laughs> Donumu da vereceğim Allah.
Eyvallah kral. Dora dora dora.
Amık patatesini ya.
Ya.
<laughs>
Hadi baylar son şey dediniz.
Çok mu olmuş? Ha.
Hadi hadi seriyiz.
Sen niye denize atıyorsun kaptan?
Lan seni diyor bir de yapacak.
Süre bitiyor süre.
Kolaysa sen yap. Al götüre girsin bu patatesi.
Al amına koyayım, istemiyorum patatesi.
<laughs> Çok eğlendim.
Oh. Çok zordu.
Baylar burayı bir daha oynayalım ya.
Oğlum aşırı zordu.
Hiç eğlenmedim.
Burası aşırı güzeldi bu arada.
Ben ay.
Götümü verdim.
Eee bu ne? Ebesin amından ebesin amından mı
O o <laughs> baylar artık yetişmek için atacağız. Aa, biz pişiriyoruz baylar.
Bir kişi teslimatçı olacak. Bu ne oğlum?
E baylar kesseniz amına koyayım.
Ben kesiciyim, ben kesiciyim, dur.
<laughs>
<laughs>
Baylar makarna getiriyorum.
Atsana suya çocuğu.
Getirip yere bırakıp gidiyor.
Ben de ben kesilmişleri koyup koyup gidiyorum.
Baylar domates domates bir şeyler hazırlamıyorsunuz mu siz? Ne hazırlayacaksınız? Ha tavada pişiyor.
Ananıyım çat.
Baylar makarnayı tutun. Bak.
Oğlum bu tabağa konmuyor mu?
Lan platformu.
Ben mi yanlış biliyorum?
Hayır.
Baylar tut.
<laughs> Baylar fırlatacaksınız oradan, biz buraya.
Alın amına koyayım.
Ben düşebiliyor muyum?
Oh!
Baylar düşebiliyormuşuz diye hepiniz. Ha!
Onu yere koy, onu yere koy. Arda bir eksiği var onun. Koyamıyorum.
Çiğ oğlum o çiğ çiğ.
Niye koyamıyorum?
Çiğ oğlum çiğ çiğ.
Bir de pişirmek mi istiyor? Bunlar çiğ yemiyor mu?
<laughs> Nasıl yemiyorum ama?
Geçeyim buradan geçeyim. Amına koyayım tut. Dur dur. Tabaklar fırlatılamıyormuş baylar harbiden.
<laughs>
<laughs>
Buradan deliği tutturmayı denemiş.
Alın amına koduklarım ya.
Gram organize değiliz ama.
Baylar baylar hepimiz aynı anda atlarsak ne olur?
Eksi elli beş paramız var Afek.
Gelsenize hepimiz aynı anda atlayak gelin.
Paramıza bakabilir miyiz?
İntihar!
<laughs>
Eksi elli beş mi?
Aynen buradan aşağı atlanıyor. Lan.
Evet.
Sizin amınıza koyayım.
Tut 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 tut. Geliyor.
Başım ağrıdı.
Al.
Bu adamları niye pişirmeye koydular ya?
Verdik.
Oh.
Tamam son anda.
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
<laughs>
Tamam baylar başardık.
Ok.
<laughs> Oyun çok iyi.
Umarım geçmişizdir.
Of karnım ağrıdı. Çenem ağ-
<laughs> Abi adamları çiğ çiğ kesmeden atar ipler ya.
Çenem ağrıdı. Harbi çenem ağrıdı.
Makarnayı çiğ çiğ atmak zorundayım.
Aa, mıt, mıt, mıt senin bölgen.
Yok oğlum ben to İbne. İ i a a ben buradan
Arda hemen ne yapacağız? Gene atacağız, gene atacağız.
Bak buraya ver.
al.
Savur. Oh.
<laughs> Sabır oh.
Al.
Lan oğlum beni niye blokluyorsun?
Keseydin amına kodu.
<laughs>
Sizde de kesme şeysi var.
<laughs>
Bana.
Oğlum bura burada ne yapıyor? Ha, buraya direkt sipariş. Yo. Ha tabakları buradan mı alacağım? Mantarlar doğranıyor mu?
Al.
Doğranıyor.
Doğranıyor tabi.
Makarna doğranıyor mu?
Ahmet makarna isterik ha.
Pişmesini bekliyorum.
Baylar siz müşterilerin olduğu yere tabağı koyup biz buradan sipariş edeceğiz.
Oğlum yanlış tabağa mı koyduk biz?
Senin ben ananı sikeyim.
Bir tane mantar doğrayayım bunu.
Üçlü bir şey var ha burada.
Mış daha da bir şey atmayık, bekleyek biraz.
Şu alttaki ne? Ha alttaki customer'larımızmış lan.
O customer'ların oraya o tabakları koyacaksınız, biz buradan vereceğiz.
Aa, onlar bize de geliyor yani.
Emmi bekleyin, geliyor geliyor. Hayır geliyor, az kaldı.
Lan! <laughs>
Kim o aptal?
Takım arkadaşımın kalitesi şaka.
Götür götür götür, mantarlı lazım.
Ben vereceğim onu.
Baylar süreleri bitti, bunların eksiye düşüyoruz.
E, verdik.
Ok yedik.
Lan yanıyor yanıyor makar.
Ahmet patlayacak. Aa! <laughs>
<laughs>
Hay ananı yiyeyim ya.
Oğlum niye tavada makarna var? Mantar atın amına ham madde atın ham madde.
Al.
Mühimmat
Doğru onu
<laughs>
lazım.
ama.
Eyvallah.
Alın mı? Alın.
Lan niye doğramadın?
Alın amına koyayım.
Al doğranmış.
Ben doğruyorum ya senin amına koyayım. Ay salak. Pişir.
Ya amına koyayım.
E tabak yok ki amına koyayım, çıkaramıyoruz hiçbir şey.
Geldi işte.
Arda elindekini bırak tabak al. Ha, bu benim elimdeymiş bu.
Batu malzeme göndermeyi sen halledersin, ben bulaşık yıkıyorum.
Tamam tamam. Süre bitti baylar.
Diğer plate gelene kadar bulaşık yıkıyorum.
Daha iki yüz elliyi bırak. <laughs> Yüzü zor geçtik.
Tamam ben bir tane hallettim de.
Aşağı düştü.
Ben kendimi çok zor tutuyorum ya, amına koyayım.
Mış tabağı verecek diye aşağı düştü.
<laughs> Ben de yemekle atladım işte aşağı.
Oo.
Baylar.
Arkadaşlar koordine.
Left alt baylar, left alt.
Baylar koydu. Batu ham madde göndermeyi bırakmıyoruz.
Hayır bırakıyorum.
Oha ananın amı. Bak bak ben anlatacağım. Şimdi Arda, ben sana mantar dersem mantar, et dersem et pişir. Ben habire makarna pişireceğim. Pişirdiğin şeyi yanıma koy. Ben makarnamın üstüne atıp bırakacağım masaya. Arda istediği ham maddeleri bağırsın. Arkadaşlar makarna makarna.
Mantar, bak et, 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 bak mantar değil,
At at amına oğlum at. <laughs>
Al doğra.
et, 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 et.
Sen niye mantar atıyorsun? Makarna yok arkadaşlar arkadaşlar makarna. Eti koyman lazım. Koy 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 çabuk çabuk.
Batu bu arada tabaklar beraber vermemiz gerekiyor.
<laughs>
Biz çok iyiyiz lan bu oyunda. Batu şimdi bir saatlik, bir saatlik video çıkacak.
Makarna için dileniyoruz mıç ya senden. Hayatımda ilk kez makarna diye dileniyorum ya.
Oo.
Mıç amına koyayım.
beş yüz diyor, beş yüz baylar.
Neyi en düşük mü beş yüz?
Minimum bu.
En düşük baylar.
Nerede beş yüzü? Oha tam oğlum bu demek ki şey yapacağız.
Anasını.
Küçük şeyler. Arda'nınki gibi.
Sikeceğiz demek.
Bence hiç küçük şeyler.
O sandviç yapacağız.
Bu ne oğlum? Tortilla.
Evet işte.
Et pişireceğiz, pilav pişireceğiz. Mıça sokacağız.
Hayır pilavlar bende. Siz rahat olun.
<laughs> Ananı.
Ekmekleri kesin lan.
Aptal bunları.
Karşıdan pilavları gelin.
Ben mıçlayım.
Yeah.
Al ekmek.
Al. <laughs>
Kesiliyor mu oğlum? Bu kesilmiyor.
Harbi mi lan? Al mantar o zaman.
Lan
Ne ya limeti atıyorsun lan geri?
<laughs> oğlum ben alamıyorum ben.
Pil... A!
Hayır salak. Adam pirinçle öldü.
Ya. Oğlum pirinçle gelin de hocam. Abi pirinç.
Ama bunu kesin diye veriyorum.
Abi.
Ha, kesmiştim.
Ya <laughs> oğlum kestik ya.
Ya amın, amınıza koduklarım.
<laughs> Aşağı atlamış.
Böyle bir şey versek mi artık bu adamlara?
Batu Batu Batu! Yemeği al!
Ee, ne yapayım yemeği?
Mantar istiyoruz oğlum biz bunun için.
Aa aşağı düştüm. <laughs>
<laughs> Kes.
Alın ekmek.
Oğlum buna niye hepsi var?
O ne oğlum?
<laughs>
Onu kim yaptı?
<laughs> Bunu kim yaptı ya?
Ver ver ben yiyeyim onu.
Ver gitsin.
<laughs> Al bunu sen niye bırakıyorsun?
Ver karşıya ver, ver.
Bunu hangi mal yaptı? Ya yıka şu bulaşıkları sikeceğim.
<laughs>
Pilav yukarıda kaldı.
Tava yok.
Tabak yok.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Oğlum o tava merkezde ortada duruyor bak iyi.
Tava yok tava.
<laughs> Lan çöpe ya.
Hadi baylar.
Adam çöpe attı ya. <laughs> Aa aşağı düştü.
Tabak var orada. Onu alın baylar.
Lan abi düştü.
Yine Ya sikeceğim.
Eline veririm böyle oğlum burrito'yu. La pilav pilav amına koyayım otuz bir mi çekiyorum pilavın başında beni düşürsen.
Yangın söndürme aparatı koyun.
Gel ya. Baylar burada yangın tüpü var, o beni korkutuyor ya. Pilavları yakmıyor.
<laughs>
Ya var.
<laughs>
Ben mantar atıyorum. Yangına mantar atıyorum.
Yo aşağı attım.
La aptal.
Ben de diyorum. Ya, ya ben.
Buna şaşırtma balama ya.
Baylar, baylar bu map çok kötü bu arada.
Aa!
<laughs>
Amına koymadan beni vurdu ya. Ya yeter.
Lan ne yapayım ben bunu?
<laughs> Götüre sok.
Lan aşağı in.
Al amına.
Baylar mantar lazım.
Al.
Atıyorum işte kesin diye be pişirin.
Baylar bu pişmemiş.
Aa.
Pişir pişir. Aptal pişir.
Lan pişirmek için tava yok oğlum, tavayı getirsene
Peki.
Hızlı ol.
buraya.
Hızlı pişir.
Havanın burada ne işi var amına koduklarım?
<laughs>
He he.
Mantarı nereye vereceğim?
Bana bana bak.
Bana bana sen ver direkt, sen ver direkt.
Tamam.
Allah!
<laughs>
Baylar bak buraya et koydum, haberiniz olsun. Bir tane pilav yapayım.
Lan tamam mı koy buraya. Baylar az kaldı bence. Lan taco ekmeği niye burada? Alın şunu.
Et et. Et pilav.
Et var ya burada.
Batu ocak.
Al et kim al.
Öldüm bekle.
Al.
Allah! Pirinç.
Baylar burada taco var.
Niye koyamıyorum? Lan bu pişmemiş, niye bıraktın yarıda?
Baylar son son bir tane koymamız lazım. İki tane de. Yapın bir şey koyun.
İyi. Eh.
Mantar.
Koydum. Koş koş koş.
Onu verin.
Lan ver. Aa tam beş yüz oldu.
Oh.
<laughs>
Oh.
Ay lan bu ne amına.
Aa.
Oh.
Aa!
Sür. Amın düdü.
Yolla, yallah şoför yallah.
Bu ne la?
Neyse üç yüz yirmi istiyoruz tamam.
Baya mükemmel bir ekibik ha.
Şu ikinci.
Aa fırlatmalı.
Harbi ya.
Baylar hazır olun çünkü çok fena fırlatacağım. Ben neredeyim? Ben niye pişirmedim?
Lan ne oluyor, oyun başlamış.
He he.
Amına koyayım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben artık doğramadayım.
Baylar şunu doğrayın.
Tavuk mavuk istiyorlar.
O- Aa lan. <laughs>
Batu yerine geç.
Al geçtim.
Adam ocağın içine attı.
Bunu niye bana atıyorsun?
<laughs>
Mıç bana koy buraya koy.
Altta tavuk gidiyor.
Bana mı koy?
<laughs>
Buraya.
<laughs>
Et lazım. Ha tam yolla onu.
Et var mı et? Oğlum niye et ya? Adam!
<laughs>
Lan yanıyor yanıyor. Pirinç pirinç pirinç. <laughs> Arkadaşlar fark etmediyse söyleyeyim.
Baylar geri bulaşıkları yıkayabilir mi?
Burritolar bana.
Ekmek lazım. Ekmek.
Ekmekler bana.
Çık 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 çık.
Bir saniye bir saniye benim.
Adam hoş.
Herkes ölüyor ya.
Bu, bu amık oyunu neden bu kadar zor?
Arkadaşlar bir şey istiyorsanız bana atmanız lazım biliyorsunuz değil mi?
Bir şey götüremedim ya.
Aa, burrito.
Lan baylar eksiğe düşüyoruz elü.
Burrito götürsün beni bana. Ekmek ekmek Arda ekmek.
<laughs> Biri tabağı bırakıp düştü aşağı. Bu, bu ne?
Baylar ben neredeyim?
Sana.
Lan Arda ile
Ben
Ben
ben.
mışlatacak mı?
koruyorum.
Be, beni, çık beni çıkarın.
Aptal maymunlar.
Ha.
Ah!
<laughs> Aptal maymun dedi.
At bir şeyler at.
Satın et et yok.
Lan eti fırlatsanız da.
Batu sen şunu bir al.
Oh!
Oha.
<laughs>
Amına kodum.
Etimizi amına koyduklarım.
Oh, oğlum yapma.
<laughs> Abi.
Amputa amına koyayım ya. Tava yok.
Bulaşık var baylar.
Bir
Ekmek
Lan abi.
yaprağım yok.
ister misin çocuk adam?
<laughs> Lan elime.
<laughs>
Bunlar alın kirliler.
Lan et pişmiş.
Et.
Ve- E? Aa buradan geçebiliyorsun lan.
Yaptım bir şey.
Aa.
Ha.
<laughs>
Peynir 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 peynir.
Ve ben buraya daha tabak koyamıyorum.
Al.
Biriniz şunu alsın. Ha tamam.
Peynir ekmek var, et.
Aa, et, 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 koy,
Aa!
Eti koy buraya. Eti buraya koy.
bread koy. Bread tabak tabak.
Amına kodum tabağı yere koyamıyorum ben de. Ya şu tavayı al. Şu tavayı al. Bak alın onu oradan tamam mı?
E baylar yukarıda <laughs> malzemeyi kim alacak? <laughs>
<laughs>
Elinizdekilerle idare edin şimdilik.
Lan hayır oraya niye attın?
Ay ya. Alışkanlık. Et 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 et. Ekmek yok. <laughs> Dubai yok.
<laughs>
Baylar ben bir operasyona gidiyorum. Bu arada biri ölürse orada spamlanıyor, biri ölsün. Siktir.
Lan.
<laughs>
<laughs>
E, şey ekmek ek. E, cheeseburger cheeseburger et et et.
Al al burada da.
<laughs>
Et pişirin baylar kesip amın.
Piş piş piş.
Oo, soğan kralı.
Arda hemen seriyi çeviri. Herkes sussun, <laughs> Arda çevirsin bakayım.
Tamam.
Bence vereyim.
Kralın yanına koş. Kralın yanına koş.
Tamam çevirin biriniz.
Görevim.
Ee, benim cesur şeflerim.
Tek parçasınız.
Tek parça halindesin.
Kevin başaramadı. Siz başardınız.
Evet.
Al.
Bark köpeği sesliyor.
Kevin Kevin Mıç mı lan?
Galiba.
Ya oğlum ben buradayım ama.
Ne?
<laughs>
Yapmadınız mı? Yapamaz. Ne diyor bak? You didn't.
Onu ben de anlamadım. But you ay. Skill'leriniz ne kadar da yükseldi.
Yapamaz ama çok geliştiniz diyor. Bakın balondan nasıl yaptınız falan filan.
It's not just your balloon that... <laughs> Daha yapacak çok iş var. Ambretler hala daha da acıkıyor. Her an daha da tehlikeye girerek. Ee, farklı bilinmedik Strange Land'ler iş will hold.
Anlamadım.
Ya ben bunu çeviririm de çok.
Bu ne amık?
Ee, meraklı meraklı dedikodular var bu yerler.
Bak orada şey söylentileri varmış. Garip söylentiler.
İşte mistik ve efsaneler var.
Orada efsane efsaneler.
Ee, cesaretin var mı diyor.
Hazır mısınız amına koyayım diyor.
You do oha diyor. Benim amına koyduğum gastronomi şeycilerim.
Krala saplı.
Well make you birlikte kaldığınız zaman unutmayın ki Onion Kingdom için yapıyoruz bunu.
Çok konuşma.
Hadi siktirin gidin diyor.
Gitmeyelim. Gitmeyelim.
<laughs>